Anne anne, bebek ağlama sesi geliyor.
Efendim anneciğim?
Asel Mira mı ağlıyor?
Yok anneciğim, Asel Mira içeride. Hem baban sallıyor onu. Ağlasa baban çağırırdı beni.
Anne o zaman azıcık bir bakalım, hadi gel.
Ay Allah Allah. Kızım evde başka bebek de yok ki. Nereden geliyor bu ağlama sesi?
Aa anne.
Aa! Ay bu da kim?
Bu da kim anne?
Aa! Ay Banu Alya'ya bak. <laughs> Banu Alya. Anneciğim bu harika seni böyle. Ah! Kız ne yaptı o? Aa! Emziği attı buraya. Niye attın emziği sen? Bu emziği niye attın? Anneciğim bebek olmak istiyor galiba. Gel emziği verelim de sussun gel. Al bakayım. Ah ne oldu?
Ay inanamıyorum anne, ne oldu?
Kızım emzik taktım. Kıza gözlük geldi. Nereden geldi bu gözlük?
<laughs> Ne oldu?
Banu Alya.
Ne oluyor ya?
Anneciğim nereden geldi bu gözlük? Ne yapıyorsun? Aa bak emziği tekrardan tükürmeye çalışıyor. Kızım emziği tükürme. Bebek sen emzik... Aa! Kız tekrardan attı. Anneciğim ver şu emziği ver. Allah'ım yaramaz ya. Al bakayım al. Al. Ah, ah!
Oh.
Emziği verdik tekrardan. Gözlüğün rengi değişti kızım.
Anne bak, anne inanamıyorum bak, biz buraya gelince alıyoruz emziği ağzına veriyoruz.
Ne oluyor?
Bakıyoruz gözlük geliyor.
Gözlük değişiyor.
Ne oluyor anne bu evde?
Banu Alya. Ay Banu Alya diyorum, Bahar. Anneciğim şimdi bir daha atınca acaba tekrar takınca diğer bir renk gelecek. Ay çok merak ediyorum.
Evet.
Şimdi pembe geldi, mor geldi. Banu Alya.
Başka hangi renk gelmiş olabilir?
Anne Allah bak tekrardan attı. O da farkında biliyor musun olanların?
Evet.
Takalım bakalım rengi değişecek mi gözlüğün? Aa, aa, Bahar şu gözlüğe bak. <laughs> Banu Alya'nın haline bak. Kızım yüzün kapandı. Banu Alya.
Anne gözlere bak.
Aa gözleri bak tık tık tık. Orada birisi var mı?
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim Allah. Bak tekrardan attı. Al anneciğim. Ver bakayım emziği kardeşine. Ah, ay bu sefer de gözlük gitti. Ayıcıklı bir taç geldi Bahar.
Anne farkında mısın?
Ne oluyor?
3 tane gözlük geldi. Bir tane de taş geldi.
Şimdi de taç geldi.
Anne bu evde ne oluyor ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bu evde değil de bu emzik mi sihirli acaba?
Evet. Anne olabilir.
Emzikte bir şeyler var. Ay iyi ki Asel Mira'ya vermemişiz bu emziği. Ya verseydik kardeşine?
Evet. Atardı hep gözlük gelirdi.
O bir de küçük anneciğim ya. Banu Alya anneciğim. Ah! Bak tekrardan attı emziği. Ver anneciğim ver.
Bak veriyorum, bir daha atma.
Ver. Evet atma Banu Alya yeter artık ya.
Bak paça bile yaşıyor.
Ah, ah! Bu sefer de yeşil taç geldi anneciğim.
Ya bak. Bak Banu Ali Allah aşkına bak.
Neler oluyor ya?
Bizi anlıyorsun. Asel bile anlamıyor. Sen bari anla bizi. Atma şu emziğe.
Evet. Evet Banu Alya yeter artık yat uyu ya. Bebeksin madem bebekleri. Bak tekrardan attı yaramaz bir de ağlıyor.
Ya çıldıracağım anne ya.
Vermeyelim en iyisi vermeyelim Bahar vermeyelim.
Evet ya.
Ağlasın ya bakayım. Aa çok ağlamaya başladı ya. Ay başım ağrıdı ver anneciğim ver.
Aa, bu sefer de unicornlu bir taç geldi.
Bak.
Şuna bak.
Anne bak çıldıracağım.
Tamam anneciğim sakin ol ya. En azından kötü bir şey olmuyor. Sürekli tacı falan değişiyor.
Evet.
Gözlüğü değişiyor.
En azından.
Bahar bunu sen de denemek ister misin anneciğim? Emziği sen de tak.
Evet. Hayır hayır.
Sen de tak gözlüğün desin.
Hayır.
Niye istemiyorsun?
Hayır.
En başta istiyordun.
Hayır.
Aa, istemiyor.
Hayır.
Banu Alya. Anneciğim bence sen de artık uyu bak. Küçük bebek de olmuşsun.
Evet.
Güzel güzel yat uyu anneciğim, olur mu?
Bak
Emziği atma artık. Atma anneciğim.
bebekler uyur.
Evet bebektir. Aa, bak tekrardan attı yaramaz ya.
Bak.
Ver anneciğim ver ya. Ay!
Anne çok tatlı.
Anneciğim çok güzel bir taç geldi ya. Ne kadar güzelmiş.
Anne bu çok güzel ama ben denemek istemiyorum.
Değişik değişik renkleri. Banu Alya. Banu Alya ay tükürme kızım diye. Bak görüyor musun tükürdü gene ya.
Evet.
Anneciğim bu ne istiyor ya?
Anne ne istiyor bu?
Banu Alya. Ay bu sefer de pembe bir taç geldi.
Anne bak.
Kelebekli kelebekli ya. Ne kadar güzelmiş.
Çok güzel. Anne ya da ben de denemek istiyorum. Ben de çok merak ettim. Yuppi.
Ah bak tekrardan attı anneciğim ya.
Ay, yeter bana. Nar ya.
Anneciğim bence Banu Ali ağlasın bırak sen alsaydın ya. Aa bu sefer de renk renkli bir taç geldi ya.
Anne çok güzel.
Neler oluyor burada? Banu Alya kızım artık atma şunu, baksana çok güzel taç geldi.
Evet.
Rengarenk anneciğim tacın ya.
Evet ya çok güzel.
Aa, aa tekrar attı Bahar, ne olacak şimdi?
Yeter ya. Bana ya atma bak kıllar geliyor.
Bahar sen de denemek istiyordun ya. İstersen sen deneyebilirsin. Hadi otur bakayım sen de dene. Banu Ali sus, bir de ablan deneyecek. Ağlarsan bak hiç vermem sana. Ah! Bahar nerede Banu Alya? Kızım artık normale dön çabuk. Ablan yok. Bu emzik yüzünden ablan kayboldu. Sana her seferinde değişik taşlar geldi. Gözlük geldi. Ablanı kaybetti bu. Kalk hemen ablanı arayalım çabuk. Bebek olma zamanı değil. Bahar nereye gittin ya? Bu sihirli bir emzikmiş Banu Alya. Sen de sakın bir daha ağzına almıyorsun bunu. Duydun mu beni? Ablanı arayacağız bulacağız sonra da bunu atacağız. Anlaştık mı?
Anne ben de ablamın yanına istiyorum.
Hayır olmaz. İlk önce ablanı arayacağız.
Hayır.
Ablanı arayacağız. Ablanı bir bulmaya çalışalım. Ve ben bu emziği tabii ki atacağım. Sana vermeyeceğim. Çabuk ara. Bahar. Anneciğim her yere bak. Her yere bak Bahar. Niye aldın sen bu emziği ağzına anneciğim ya? Banu Alya taç geldi. Sen kayboldun ya. Ne kadar şanslısın. Bahar. Acaba dışarı falan çıkmış olabilir mi? Bakayım. Ama kapı da kilitli ya. Çıkmış olamaz Bahar. Yoksa balkona falan mı çıktı? Banu Alya sen oraları iyice ara anneciğim. Ben de bu taraflara bakıyorum, tamam mı? Bahar. Anneciğim balkona falan mı çıktın? Bizi mi kandırıyorsun? Ay, akşam akşam nereden bulacağım ben seni ya? Hava da çok karardı. Ama dışarı çıkmış olamaz ki, kapı kilitli. Bahar. Anneciğim lütfen şaka yapıyorsan çık ortaya ya Bahar. Banu Ali buldun mu? Uf, nerede bu çocuk ya? Ne oldu?
Burada.
Nasıl gözlüğü orada? Nerede? Hii, gözlüğü orada, ablan nerede? Kızım ablan gözlüğünü çıkartmazdı ki. Ya ne oldu bu çocuğa?
Anne vardı düşünmüştü.
Düşürmüş müdür?
Evet.
Ama bir anda kayboldu. Nereye düşürdü? Kızım belki buralardadır. Şu perdenin arkasına falan bakalım. Her yere ara anneciğim, ara. Bahar. Yok mu? Bahar anneciğim şaka yapma lütfen, çık ortaya ya. Şuraya bak.
Ben şuraya baktım.
Bak anneciğim oraya bak.
Size basmadım ama.
Bak her yere bak Banu Alya, yok mu ablan?
Evet ablam.
Bahar. Kızım çık ortaya, neredesin? Bahar.
Anne.
Efendim.
Tek çarem ben o emri dedim ablam oradan kurtarıp gelmek.
Emin misin sen bu emziği takarsan? Ya sen de kaybolursan geri gelmezsen ne yapacaksın?
Değil dediğim anne.
Emin misin?
Evet.
Ben seni nerede bekleyeceğim? Burada bekleyeyim mi yine?
Bekle.
Tamam al bakalım o zaman. Banu Alya çok dikkatli ol. Bana bak, ablan almadan sakın gelme, tamam mı? Ben sizi burada bekliyorum. Anlaştık mı anneciğim?
Ben gidiyorum. Kendine iyi bak.
Tamam anneciğim, dikkat et. <gasps> Banu Alya da kayboldu ya. İnşallah Bahar alır gelirler. Ne yapacağım ben şimdi, burada kaldım evde. Babalarının da haberi yok. Bahar, Banu Alya beni duyuyorsanız hemen gelin ne olur. Ha, Bahar, Banu Alya.
Yuppi kurtulduk.
Kızım neredeydin Bahar sen? Sabahtan beri seni arıyoruz ya.
Anne uzay mekiğindeydim.
Uzay mekiğinde miydin?
Evet.
Anneciğim abartma, uzay mekiğinde ne işin var? O da bizi kandırıyor. Nereye gittin sen? Banu Alya seni kurtardı.
Anne gerçekten uzay mekiğine gittim.
Abartma anneciğim, bu emziği takan uzay mekiğine mi gidiyor?
Evet.
Hemen ben şu emziği bir alayım. Ver Bahar. Hayır bak babana söylerim. Hemen ver onu.
Babama vereceğim, babama.
Atacağım. Hayır hayır, babana da verme. Baban onu duyarsa uzay mekiğine gitmek için baban da emziği falan alır ağzına gider.
Tamam tamam.
Ver anneciğim ver. Bunu çöpe atacağım anneciğim, lütfen bak.
Hayır.
Bahar anneciğim ver onu.
Tamam lan.
Atacağım bunu ve bir daha bilmediğimiz emzikleri falan ağzınıza almak yok. Ha bu nereden geldi evimize? Banu Ali sen bunu nereden buldun?
Anne ben dışarıdan almıştım onu.
Hii, dışarıdan ağzımıza sürülecek bir şey getirilir mi hiç eve?
Hayır anne marketten almıştım. Sen bana ekmek al demiştin ya.
Evet.
Marketten gittim emzik ve ekmek aldım.
Hii, demek ki bu emzik sihirli emzikmiş ya. Neyse ben bunu atıyorum. Ve bundan sonra benim marketten istemediğim hiçbir şey almıyorsunuz, anlaştık mı? Bakın sonra yoksa böyle...
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün Bahar ve Banu Alya'ya çok güzel bir doğum günü hazırlayacağız.
Evet.
Malzemelerimizi aldık. Şöyle bir sürü hediyeler aldık. Bunların içinde neler var tabii siz de merak ediyorsunuz ama Bahar ve Banu Alya açarken göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle parti malzemeleri aldık, balonlar aldık.
Evet, burada balonlar burada.
Şu masayı süslemek için aldık bunu. Şöyle arkadaşlar şu balonların şunlara yapacağız. Eğer olursa bunlara yapacağız. Eğer olmazsa da duvara yapıştıracağız.
Duvara yapıştıracağım.
Nasıl yapacağımızı biz de bilmiyoruz ama yapacağız.
Daha güzel olur.
Hayatım ilk önce şu sandalyeleri şu tarafa alalım. Masanın önüne şurayı şunu baksana Gökhan, bu rengarenk mi yoksa pembe mi almışız bilmeden ya?
Pembe aldık herhalde ya.
Ay çok güzel. Şunu da alalım şuradan.
Hediyeler burada mı dursun sence yoksa onları şuraya mı dizelim?
Evet. Hepsi bence masanın üstünde dursun.
Pasta. Tamam. Şu masayı da birazcık şöyle çekelim. Hii, arkadaşlar renginin güzelliğine bakın ya.
Ay bu nasıl bir şey böyle?
Farkında mısın Gökhan? Biz bunu hiç fark etmeden aldık.
Evet, pembesini almışız fark etmeden.
Onu şöyle şuraya bir deneyelim bakalım. Kendinden mi yapışkanlıymış o?
Kendinden yapışkanları var.
Ay bayılacaklar ya. Çok güzelmiş bu. Bayağı da uzunmuş. Dur.
Ucundan tutalım mı?
Ucundan tutayım ben. Getir şöyle. Aa.
Oo, çok güzel.
Hayatım ilk önce baksana şunun şeyi var, yapışkanı, bunu çıkartmamız lazım.
Tamam, ben yapışkanı çıkartıyorum buradan.
Sen oradan çıkart.
Sen oradan geldin.
Tamam ben buradan gerdiriyorum. Sen onu çıkart. Arkadaşlar şuna bakın ya. Çıkarttın mı hayatım?
Çıkarttım.
Tamam.
Yapıştırıyorum.
Ay. Yapıştır yapıştır. Yani yapıştır yapıştır getir bu tarafa doğru. Biraz öbür tarafa da şey yapsaydın. Yapıştırdın mı kenara?
Yaptım. Aha.
Tamam. Çek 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 çek. Bunun kendinden yapışkanlı olması da çok iyiymiş. İyi ki bunu almışız. Bir tane daha farklı vardı değil mi? İyi ki onu almamışız. Gökhan bu daha iyiymiş.
Bunu buradan koparalım mı ki?
Ama şöyle şuraya da doğru da yapalım.
Tamam olur.
Bir daha kullanamayız zaten bunu.
Tamam.
Onu da öyle yapıştır. Ay, şuna bakın ya. Pes pembe arkadaşlar. Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Gerçekten çok güzel oldu. Balonlarımızı şişirelim şimdi de.
Balonları şişirelim.
Şu 5 ile 7 yaş balonlarını da şişirelim. Onları pipetle şişirebilirsiniz dediler. Arkadaşlar biz helyum gazında şey yaptırmadık. Çünkü zararlı çocuklar için. O yüzden yaptırmadık. Biz bunu kendimiz şişireceğiz ama nasıl şişireceğiz biz de hiç bilmiyoruz.
Bakalım.
Bayağı da büyükmüş ya.
Oo, ciddi.
Bu ne böyle? <laughs> Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakın. Ben bir pipet getireyim mi?
Evet, bir tane pipet getir.
Ya da şununla şişirebilir miyiz acaba? Bu çok mu büyük?
Onunla o büyük, evet.
Tamam ben bir pipet getirip hemen geliyorum. Getirdim hayatım işte burada. Şişirebilecek misin sen onu?
Bilmiyorum ki. Herhalde buradan bir yerden takmam gerekiyor.
Bir tak onu. 5'i şuraya yapıştırırız. 7'yi şuraya. Ay saatimizde de uyumlu oldu arkadaşlar ya. O da gold, bu da gold. Çok iyi oldu. Bir de şurada şöyle. Şu hangisi? Ha, bu da 5 yaş. Bir de 4-5 tane almıştık. O neredeydi? O şu altlarda mı? O da şurada. Arkadaşlar bunun içinde 5 tane böyle kalp şeklinde yine. Ay Gökhan keşke bunu pembe alsaydık ya.
Birini pembe alsaydık değil mi?
Ay evet ya aklımıza gelmedi. Ama zaten arkadaşlar şu yaş olanların bir grisi vardı, bir de gold rengi vardı. Bunların kırmızısı vardı değil mi? Pembesi yoktu ki. Kırmızı vardı bir de sarı vardı. Neyse olsun. Sarı olsun hepsi. Oluyor mu?
Olacak inşallah.
Hadi bakalım. Bakalım arkadaşlar Gökhan abiniz bu işi becerebilecek mi?
Zor biraz.
<laughs> Çok mu zor? <laughs> Helyum gazını arkadaşlar yaptırmayalım dedik, pişman olacağız herhalde.
Hayatım oldu oldu, daha fazla şişirme.
Oldu.
Tamam, oradan kapandı mı o kendiliğinden?
Çok güzel. Evet, yapışkan olarak kapattım.
Çok iyiymiş ya, kendiliğinden de kapandı. Tamam.
Dur, tamam.
Şunu şöyle şu tarafa koyalım. Şimdi 5 yaştayız. Banu Alya'nın yaşındayız. Arkadaşlar aslında Bahar'ın doğum günü birazcık geçti. Ama Bahar dedi ki anne ne olur ikimize aynı anda hediye alın dedi. Banu Alya'yı alsanız ben üzülürüm dedi. Bana alsanız Banu Alya üzülür dedi. O yüzden biz de ikisininkini aynı anda kutlamak istedik arkadaşlar.
İkisini bir arada.
İkisine de güzel güzel değişik hediyeler aldık. Bakalım beğenecekler mi? Hadi hayatım tekrar başlasın senin mesai.
Oh. İşin kolayı varmış meğersem.
Arkadaşlar ya az önce çok zorlandık. Biraz yanlış bir şeyler yaptık herhalde ama şimdi hayırlısıyla şişiriyoruz. Banu Alya'nın 5 yaşı arkadaşlar bizi mahvetti. Yarım saattir uğraşıyoruz. <laughs> Ama tabii ki püf noktasını öğrendik.
<laughs> Evet. Azimle başardık.
Hiç ellemeyin arkadaşlar böyle bir balon aldığınızda. Direkt pipeti içine yerleştirin, sonra üfleyin. Bizim gibi açmaya çalışmayın yoksa şişmez balonunuz. Hayatım patlayacak, yeter yeter, patlatacaksın çocuğun 5 yaşını ya. Bayağı şişti.
Patlatırım.
Patlatma lütfen. Bir tane aldık.
Nefesimi aldım komple. Bura benim nefesimle dolu şu an.
Doğru, haklısın hayatım. Senin emeğin çok bunda.
5 böyle miydi ya? Evet.
Evet, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Hemen bunları bandını yapıştıralım.
Evet, onları duvara yapıştıralım.
Evet.
Allah düşürme onlara, dikkat et. Ne yaptın hayatım? Bantlama işi tamam mı?
Bantlıyorum şu an. Az bir şey kaldı.
Bir tane de şuraya, ondan sonra direkt duvara yapıştıralım artık.
Evet.
Ne yaptın hayatım, bitti mi?
Bitmek üzere.
Yapıştır bakalım duvara, olacak mı?
İnşallah olur. Olmazsa biraz daha bant takviyesi yapacağız.
Ya bence yeter ya. Bayağı çünkü 4-5 tane şey yaptım ben. Ay çok güzel oldu, bayılacaklar.
Oldu mu?
Oldu oldu hayatım, oldu. Şu tam şu tarafı sanki yapışmadı gibi, oraya da bir bak. Şu tarafı. Ha, oldu ya, düşmez kolay kolay artık.
Düşmez herhalde.
Düşerse de tekrar yapıştırırız.
Yapıştırırız.
Sıra 7'de. Hayatım onu da bantladın mı?
Bantladım, bitti.
Şu tarafı onda. Evet.
Şöyle iyi mi?
Evet evet, gayet iyi. İyi ki doğdun yazısını da şu alta doğru şöyle şuraya doğru yapıştırırız. İyi ki doğdun yazımız neredeydi? Nereye koyduk onu?
İyi ki doğdun.
Almadık mı yoksa nerede?
Kızlar geldi kapıda.
Bahar, Banu Alya sakın içeri girmeyin. Sürpriz anneciğim. Hayatım iyi ki doğdun yazısı nerede?
Bu ne? Balon mu bunlar?
Onlar balon değil mi? İyi ki doğdun yazısı. Arkadaşlar biz almıştık onu. Aa. Ay işte şurada ya.
Ha burada.
Aklım çıktı arkadaşlar. Aldık çünkü, eminim yani.
Tamam. Bunu yapıştıralım.
O nasılmış bakalım rengine.
Aa, bunlar tek tekmiş. Tamam, tek tek yapıştırırız. Sıkıntı yok mecburen.
Ne yapacağız bunu?
Aa, ipliymiş. Ha, ipten geçireceğiz. Onun neresinden geçireceğiz bunu? Ha, baksana hayatım, kenarında şeyler var.
Var mı?
Aha, ipleri geçireceğiz. Sonra direkt yapıştırırız.
Şöyle.
Evet. Ne yaptın hayatım, yapıyor musun?
Az kaldı, çok az kaldı.
Sondan mı yapıyorsun?
Oo. Evet, sondan doğru yapıyorum. Diğer türlü çünkü iyi ki başa geliyor.
Doğdun. Evet. Şu taraftan doğru şunları ben de çıkarttım. Sana yardım ettim aşkım.
Teşekkür ederim.
Dayanamadım sana, tek başına yapmana gönlüm el vermedi yani.
Yani zor işler bu işler.
Çok zor işte. <laughs>
<laughs>
Evet.
Bakalım oldu mu? Şöyle.
Şöyle göster bakalım. Ay çok güzel oldu ya. Şunlarla o kadar güzel uyum sağladı ki.
İyi ki de
Şunların rengi o kadar güzel ki arkadaşlar, baksanıza koltuğa bile şöyle rengi yansıdı pembe pembe. Onu da bitirelim. O şuraya sığacak mı peki? Ne diyorsun?
sığar herhalde ya. Sığmazsa başka yere yapıştırırız.
Nereye yapıştıracağız başka ya? Şunları yoksa biraz şey yapabilir miyiz? Eğer sığmazsa hayatım bak şey yapalım. Şu 5 ile 7 yaş yazısını yukarı doğru biraz daha alalım. Onu da şöyle aşağıya doğru yaparız.
Olur.
Bu 5 ve 7 yaş yazısı burada ya. Çünkü başka bir tarafa, şu tarafa yapsak olmaz bence.
Olmaz.
Bunun altına olmalı. Onu sen bir an önce bitir. Bir deneyelim. Olmadı şunları yukarı alalım. Arkadaşlar bu yazı bayağı uzun olduğu için sığmayacak buraya. O yüzden onları iyice yukarı alacağız. Onların altına da bu iyi ki doğdun yazısını şimdi yerleştireceğiz.
Çok mu yukarı oldu?
Bence iyi ama yapışır mı oraya?
Bence iyi. Yapışır.
Tam yapışırsa orası çok iyi. Altlar nasıl yapışacak?
Hocam.
Hadi bakalım, sana güveniyorum hayatım. Sen yaparsın bu işi. Ve evet arkadaşlar, 5 ile 7 sayılarımızı yukarı yapıştırdık.
Güzel oldu.
Şimdi sıra bunda. Hayatım ben şunu...
Sen ucundan tut istersen, bu taraftan tut.
Tamam, o taraftan ben tutayım. Şuradayım ha. Ben bunu buradan tuttum. Bant yapıştırdın mı sen?
Oraya en son yapıştıracağım, senin yanına gel.
Tamam. İşte az daha yukarıda olabilir şöyle. Evet, az daha. Evet. Şöyle de çok iyi.
Bence iyi.
Aynen böyle çok iyi oldu. Bir de buraya bir bant getir. Rengarenk. Gold. Arkadaşlar gümüş rengi, pembe. Her rengimiz uyumlu. Hadi bakalım. Bahar ve Banu Alya'nın büyük sürprizi hazır olmak üzere neredeyse. Ve arkadaşlar işte böyle oldu. Çok güzel bir görüntü. Şimdi de evet, bunlar kalp şeklinde değil mi?
Şimdi balonları da etrafına yapıştırdık mı? Evet.
Gökhan abinizin şimdi balon şişirmeyle imtihanı başlasın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bütün hazırlığımız bitti. Şu kalpli balonları da biraz zor oldu ama sonunda şişirdik.
Evet, nefes darlığı geçirdim.
Şimdi ne zamanı?
Sürpriz zamanı çocuklara.
Evet, Bahar ve Banu Alya arkadaşlar zaten çıldırıyorlar şu an meraktan. Kapıda bekliyorlar.
Evet, çağıralım bence.
Çağıralım mı o zaman? Hadi sen çağır.
Bahar, Banu Alya.